Herkese merhaba arkadaşlar. Söylenti TV'ye hoş geldiniz. Öncelikle tüm İslam aleminin Kurban Bayramı'nı en içten dileklerimizle kutlarız. Denizli'nin Merkezefendi ilçesinde yaşayan Osman Korkmaz, bahçede kurbanını keserken kalp krizi geçirdi. Apar topar hastaneye kaldırılan Korkmaz, tüm müdahalelere rağmen kurtarılamadı. Ölüm haberini alan yakınları, hastane önünde gözyaşlarına boğuldu. Saat sabah 9 sıralarında İlbade mahallesinde meydana gelen olayda, Osman Korkmaz evinin bahçesinde kurban keserken fenalaştı. Yakınları, durumu 112 acil sağlık ekiplerine bildirdi. İhbar üzerine eve gelen ekipler, kalp krizi geçirdiği belirlenen Korkmaz'ı, ambulansla Denizli Devlet Hastanesi'ne kaldırdı. Tedaviye alınan Korkmaz, doktorların tüm müdahalelerine rağmen kurtarılamadı. Hastane önünde acı haberi alan Korkmaz'ın yakınları gözyaşı döküp feryat etti. Böyle bir günde bu acının yaşanması çok kötü. Kendilerine rahmet, sevenlerine başsağlığı diliyoruz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere, hoşçakalın.